Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sabah uyanır uyanmaz dedim ki bugün vlog günü. Vloga başlamalıyım dedim. Hızlandırılmış bir kahvaltı yaptım. Hemen evi topladım. O kısımları diğer videolarımda sık bir şekilde gösterdiğim için bugün göstermedim. Çünkü bugün güzel, bakımlı, hazırlanacağımız, makyaj yapacağım, saçımı yapacağım bir gün olacak benim için. Bugün dolar günümüz var yine. Ama bu sefer sonuncusu. O yüzden sonuncusunda güzel kapanış yapmak istedik. Yemekli bir mekanda Murat Dalkılıç çıkıyormuş. Oraya gitmek istedik. Son günümüz güzel olsun diye. Bir yaz geldiği için ara vereceğiz. Eylül'den sonra tekrar devam edeceğiz. Yaz tatilinde herkes bir yerde olacağı için kopukluk olacak. Ben de bu anı sizlerle birlikte yaşamak istediğim için hemen kamerayı açtım. Şimdi öncelikle hemen bir duşa girmek istiyorum. Saat daha erken ama böyle yavaş yavaş sizlerle birlikte hazırlanalım. Duşa girerim. Birazcık cilt bakım falan yaparız. Bayağı bir solgun gözüküyorum. Baksanıza. Belki bir maske yaparız birlikte. Sonra saçımızı yaparız. Siyah bir kıyafet giymeye karar verdim. Altına ya açık ayakkabı giyeceğim, ince bantlı siyah, ya da bilekte bağlamalı kısa topuklu bir ayakkabı giyeceğim. Ona karar vermedim. Bunlara da karar veririz. Çantaya da karar veririz. Takılara da karar veririz. Hazırsanız birlikte günün videosu başlasın. İyi seyirler. Şimdi duştan çıktım ve geldim. Hızlı bir şekilde vücuduma vücut bakım yağı sürdüm. Ben genelde Bio-Oil kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Yoğun bir şekilde spora gidiyorum ve sporda oluşabilecek çatlaktı, yırtıktı, onların görüntüsünü istemediğim için her duştan sonra elimden geldiğince vücudumu yağlandırmaya çalışıyorum ki kuru kalıp çatlamasın, yırtıklar oluşmasın diye. Genelde hamilelerin yaptığı gibi karın ve kalça bacak kısımlarını uyguluyorum ben de. Çünkü genellikle sporda da oralara çalışılıyor. O yüzden aklınızda bulunsun sizin de uygulamak isterseniz. Şimdi saçlarıma geçmeden önce cildime bir maske yapmak istiyorum. Bugünkü yapacağımız maske Louis Bien'in yumurta akı maskesi. Bunu da şöyle göstereyim. Cildin sıkılaşmasına, gözeneklerin küçülmesine yardımcı oluyor. Özellikle yoğun buharda yapılmış banyolardan sonra o gözenekler çok açılıyor ve bu tarz maskeler o gözeneklerin kapanmasına çok büyük destek sağlıyor. O yüzden bunu yapacağım. Bu maske on beş yirmi dakika bekletiliyor. Onu beklediğim yerde de saçımı tarama kurutma işlemine geçiş yaparız. Şimdi cildimi şöyle hafif bir şekilde suyla nemlendirdim. Azıcık yıkamadım bile. Ardından şöyle maske fırçamı alarak yüzüme ince bir tabaka olacak şekilde sürüyorum.
Şimdi şöyle güzelce sürdüm. Ağzımın kenarlarına değen yerleri de şöyle elimle almaya çalışıyorum. İyice güzel incecik bir tabaka oldu. on beş yirmi dakika falan bekleyeceğim. O sırada saçımı tarayalım bir sizinle. Ardından bunu yıkayacağım. Şimdi bir saçımı açalım. Zaten saçımın suyunu havlu bayağı bir emmişti. Ben saçlarımın sağlıklı ve hızlı uzaması için Urban Care'ın Biotinli hızlı saç uzatma serisinden kullanıyorum. Şöyle çalkalayacağım. Şöyle diplerine şöyle sıkıyorum gelişi güzel. Elimle şöyle onu yediriyorum. Ardından şöyle Tangle Teezer'ın muadili tarağım. Gerçekten çok memnunum. Tangle Teezer'lar şu an üç yüz T L gibi bir fiyatı var. Bunun ise güncel fiyatı altmış dokuz yetmiş T L olması lazım. Aşırı ama aşırı memnunum. Hızlı bir şekilde de açıyor. Ben zaten saçlarımı duşta da taradığım için o yüzden taramada çok büyük bir sıkıntı çekmiyorum. Nascita'nın şöyle krepe tarağı var. Ben bu krepe tarağıyla yiv ayırmada şöyle çok verimli olduğunu düşünüyorum. Düzgün bir şekilde tam ortadan ayrıldı. Kurutmaya geçmeden önce tekrar saçlarım ıslanmasın diye şöyle saçlarımı hızlı bir şekilde toplayacağım. Yüzümü bir durulamak istiyorum ki ardından saçlarımı kurutayım. Cildimi güzelce duruladım ve kuruladım. Aşırı güzel şöyle parıl parıl bir cilt oldu ve şu anki hissiyatı keşke size tarif edebilsem. Ben şöyle bunun üstüne The Pure Solution markasının arbutinini kullanacağım. Şöyle güzelce bunu da yedirelim. Artık saçlarımı kurutma aşamasına geçebilirim. Fön makinesine Rowenta kullanıyorum ve çok memnunum. Hızlı bir şekilde kurutuyor. Size vermek istediğim püf nokta ise ben bugün saçlarımı düzleştireceğim. Düz bir şekilde kullanacağım. O yüzden saçımı kuruturken yukarıdan aşağı fön makinesini tutarak tarakla tarayarak kurutuyorum ki saçlarımı üstüne düzleştirdiğim zaman fön çekilmiş gibi güzel elektriklenmeden dursun diye. Şimdi saçlarımı şöyle tepeden tırnağa kuruttum. Güzelce de taradım. Artık düzleştirme moduna hazır. Şimdi hızlı bir şekilde saçlarımı düzleştireceğim. Zaten biliyorsunuz Braun Satin Hair yedi serisini kullanıyorum. Çok da memnunum. Güzelce düzleştireceğim. Belki sizle bir gün böyle saç bakım videosu, saçlarımı böyle nasıl uzattım onunla alakalı da bir video çekerim. Şimdilik saçımı düzleştirmeye başlayabilirim.
I'm dreaming in dreams bigger than me.
Taking my time, giving to me.
Şimdi makyajımı yaptım, üstümü giydim çünkü geç kalmışım, uyuyakaldım. Daha doğrusu şöyle, dedim ki saçımı yaptıktan sonra birazcık uyusam ne olur ki diye düşündüm. Fazla uyumuşum. Hemen size kendimi göstereceğim ve çıkmalıyım. Şimdi şöyle bir kıyafetim var. Kıyafet şunu giydim. İki ayakkabı arasında kaldım ama sanırım bunu seçeceğim. Kıyafeti Trendyol'dan almıştım. Bu şekilde oldu saçlarımda. Şöyle de düz bir çanta alacağım elime. Şimdi mekana geldik. House'a diye bir yerdeyiz. Çok güzel bir mekan ve kızlar daha güzel. Asena ve bebeksi şöyle. Diğer kızları da bekliyoruz. Mekanda size şöyle göstereyim. Halide de aramıza katıldı. Hello de.
Sağ ol Halideciğim, çok gerek yoktu diye koyacağım.
Halide'nin şu mini ve baby ve
Bence şurayı göstermesi, ben link belki.
şu çantanın güzelliği peki.
Ben sıkı takipçisiyim. Vlogları izliyorum. Hatta bir şey söyleyeceğim. Bir şey önerdi. Biyotinli Urban Care'ın bir saç spreyi ve görüyorsunuz.
İşte bu.
Anında mı çoğalır? Bu kadar mı fark eder?
Beklenen isim geldi. Yine gelinin kız kardeşi.
İşte ekip.
Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Eve şimdi girdik. Çok güzel, çok ama çok eğlenceli bir geceydi. Murat Dalkılıç asla sahneden inmek bilmedi. Artık baktık bitmiyor. Saat de bayağı geçiyor. Biz o yüzden kalktık. Ben de eve geldim. Şimdi bir üstümü hemen çıkartacağım. Acil bir yüzümü sabunlamam lazım. Ve hemen yatağa gireceğim. Şimdilik herkese iyi geceler.